Merhabalar, ben Doktor Sedat Öztürk, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Yaklaşık 7 yıldır kas ve eklem ağrıları üzerine çalışmaktayım. Kliniğimizde daha çok uzmanlık alanımızın da olduğu için bel fıtığı, boyun fıtığı, dizde kireçlenme, menisküs problemleri, topuk dikeni gibi tüm kas ve eklem ağrılarını başarılı bir şekilde tedavi etmekteyiz. Bu problemleri tedavi ederken yine güncel tedavi yöntemleri olan proloterapi ve nöral terapiyi kullanmaktayız. Proloterapi şu an günümüzde yaygın kullanılan bir enjeksiyon yöntemidir. Burada bizim daha çok bahsettiğim bel fıtığı, bel ağrıları, boyun ağrıları, dizde kireçlenme ve diğer topuk dikeni gibi problemlerde zayıflamış, genelde buradaki problemlerimiz zayıflamış bağlar, tendonlar ve bazı ligamentler olmakta. Biz bu enjeksiyon yöntemiyle bu zayıflamış ve hasarlanmış olan bağlara enjeksiyon yöntemiyle gidip orayı iyileştirici solüsyonlar bırakıp oranın kendi kendine yenilenmesini sağlıyoruz.